İğneden ipliğe zam yağmuru fırtına gibi esmeye devam ediyor. Bu fırtınadan en çok etkilenen ise yine yurttaş oluyor. Zam gelmeyen bir şey kaldı mı?
Hiçbir şey yok olmadı. Bir nefes alıyoruz, belki ona da yakında isteyecekler parasını.
Malum önümüzde kış, doğalgazla yakacağız artık faturalar.
Faturaları kullanmayacağız, battaniyelere sarılıp oturacağız.
Cebinizde ne kadarınız var?
Cebimde yüz liram vardı, kırk lirasını ekmeğe verdim. Belediye halk ekmeği. Geriye kaldı işte kaç? altmış lira mı?
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Ne kadar maaşınız?
Yedi buçuk.
Ay sonunda cüzdanınıza baktığınızda para kalıyor mu?
Bozuk para bile yok, demir para. Sağdan soldan borç harç ederek geçiniyoruz.
Zam gelmeyen bir şey kaldı mı sizce?
Aldığımız nefes vardı, o da gitti.
Malum önümüzde kış, doğalgaz yakmaya da başlayacağız artık. Faturalar ne kadar gelir?
Vallahi yüzde en az yüzde otuz beş zam gelir. İşte bu da herkesin kesesini yakacak. Canını bağrını yakacak. Yediği ekmekten olacak. Gittiği mutfak pazarından olacak. Her şeyden olacak yani insanlar.
Durumlar düzelir mi sizce?
Düzelmez bu hayatta. Bu halde düzelmez. Emeklinin maaşı yedi buçuk olduktan sonra ne düzelecek?
Siz de emekli misiniz efendim?
Emekliyim.
Yedi buçuk mu sizin de maaş?
Evet.
Ne alabiliyorsunuz? Alabiliyor musunuz bir şeyler?
Vallahi ne alabiliyorum? Bak çocuğu hastaneye götürüp getiriyorum. Okullar açıldı. Bir ay olmadı. Dört sefer hastaneye gidip geldim. Sadece devlet, yani tamam yol masrafı sadece dünyanın parası tutuyor.
Okul masrafları da sizi çok etkiledi.
Etkiliyor tabii, etkilemez mi? İki tane öğrenci var. Biri ortaokula gidiyor, biri liseye gidiyor. Bayağı etkiliyor. Etkilemez diye bir şey yok. Her şeyden etkiliyor yani.
Her şeye zam geliyor.
Hiç zam kalmıyor. Her şey zam.
Zam gelmiyor.
Bir limon alıyorsun zam. On alıyorsun zam.
Vallahi hiç zam gel- gelmeyen bir şey yok ben.
Hiç yok canım vallahi.
Malum önümüzde kış, artık doğalgaz yakmaya başlayacağız. Faturalar ne kadar gelir? Doğalgaza, elektriğe bir zam geldi çünkü.
Geçen sene beş altı yüz geliyordu. Bu sene herhalde bin gelir.
Nasıl ödemeyi düşünüyorsunuz peki? Ödeyebilecek misiniz?
E, ödeyemediğimizi <laughs> devlet ödedi şimdiye kadar.
Devlet öyle.
Emekli misiniz peki?
Emekliyim.
Ne kadar maaşınız?
Aa, dokuz bin dokuz yüz seksen mi doksan mı öyle bir şey.
Yetiyor mu efendim?
Ya niye yetecek bu enflasyonda, imkanı var mı? Yani idare ediyoruz şimdilik. İnşallah Allah sonumuzu hayır etsin.
Ya bir makarna, bir, bir pirinç al, çorbalık al. Her şey pahalı canım benim.
Aynı fiyatlar güzel.
Allah.
Siz pazara, markete ne kadarla gidiyorsunuz?
Ah, harcayıcı.
iki yüz. iki yüzden gidiyor.
Harcayın deyince beş yüz yetmiyor. Harcayın deyince ama ben ah, yüz, yüz elli. Öyle.
Kalıyor mu cüzdanınızda para?
Yok, yok, yok.
Düşürdüm zannediyormuş.
Düşün.
Düşürdüm zannediyormuş. <laughs> Bakıyormuş aldıklarına. Acaba parayı düşürdüm mü?
Zam gelmeyen bir şey kaldı mı sizce?
Bence kalmadı. Daha gelecekler hariç.
Neye mesela gelecek?
E, doğalgaza gelecek galiba. Gerçi iş yerlerine yaptılar, evlere yapmadılar ama bir iki ay sonra en geç gelir.
Elektriğe de geldi.
Gelecek. Yani zaten bu hükümet zamsız yaşayamayacağını biliyor. Nakit para lazım. Bizlerden alacağı vergilerle, zamlarla hayatını devam ettirecek ama nereye kadar bilmiyorum.
Faturalar ne kadar olur? Ceplere, cüzdanlara nasıl yansır?
E, tabii ki olumsuz yansır. Yani neticede on beş milyon emekli var. Bunların geliri sabit. Bu sabit gelirden siz zam yaparak mevcudu alırsanız e, artık düşünemiyorum ben olabilecekleri.
Siz emekli misiniz efendim?
Emekliyim, emek.
Maaşınız ne kadar?
Maaşımı söylemeyeyim, iyi. E, artı işim de var. Ama yani yine de zor şartlar tabii. Eşim emekli, işte gelirlerimiz var ama evimiz kira değil. Ama işte eskisi gibi bolluk içinde değil de günümüzü kurtarmaya çalışıyoruz. Buna...
Ayın sonunu siz de zor mu geçiriyorsunuz?
Ya şimdi gerçeği söylemek gerekse öyle problemim yok. Ama e, sadece ben değilim ki seksen altı milyon var. Bunun on beş milyonu emekli. E, yüzde onda işsizlikten bahsediyor hükümet ki bana göre daha fazla. Çünkü ben bir gazeteye küçük bir şey için ilan veriyorum. Yüzlerce kişi başvuruyor. Demek ki işsizlik çok fazla. Yani böyle rakamları gizleyerek, zamların ismini değiştirerek nereye kadar gider bilmiyorum. Mesela bir şey anlatayım. Galiba bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Osmanlı hükümeti bugünkü hükümet gibi yine ekonomik darboğazda Avrupa'da borç para aramaya çıkıyorlar. Tabii Avrupalı faizsiz para vermez ama faiz de bizim dinimizde günah. Biliyorsunuz düne kadar da nas vardı. Faiz artırılamıyordu ama şimdi nas ortadan kalktı. Şeyhülislam'a gider padişah. Der ki işte Şeyhülislam Hazretleri biz para bulacağız ama faizsiz bulamıyoruz, ne yapacağız? Şeyhülislam bir fetva verir. Günlük hay, helal faiz, günlük helal saati diye ismi altında bir isim bulurlar ve faizin ismini günlük helal saati yaparlar. Yani neticede bin sekiz yüz yetmiş birde de aynı mantık, bugün de aynı. Çünkü dine dayalı, yani her şeyi dine bağlayan, hatta daha da ileri giderek zamlar Allah'ın yaptığını inanacak kadar tövbe diyelim, insanların olduğu bir ortamda bugünü yaşamamız çok daha normal değil bence. Umarım ve dilerim inşallah ülke için iyi olur. Ama kişisel görüşüm çok umutlu değilim.
Zam gelmeyen bir şey kaldı mı sizce?
Elimdeki pek zamlanmamış galiba, on beş lira.
on beş lira. Önceden ne kadardı hatırlıyor musunuz?
Çoktan almadım ama on, on civarında yüzde elli zam gelmiş o zaman. yüzde elli diyelim. <laughs> on liraydı önceden.
Geçen sene daire başı bizde merkezi sistem bir milyar geliyordu. Ki benim daha benden büyük dairelere bir üç yüz, bir dört yüz geldiği oluyordu. Ki hesaplı kitaplı yaktığımız halde bu sene zannederim çok daha fazla gelecek.
Yani zaten suya zam gelmiş. Biz bahçeli bir yerde oturuyorum. Şaşırdım kaldım.
Ne kadar geldi efendim?
Yani üç yüz elli lira para geldi sadece şeye, yani bahçeye.
Bahçe kısmı.
Dairelerin kendi harcamaları ayrı. Yani bu konuşmalar hiçbir netice vermiyor. Herkes şikayetçi. Yani
Duyan var mı bu şikayetleri sizce?
duyan, <clears throat> hayır, duymak isteyenlerin, duyması gerekenlerin hepsinin kulağı kapalı.
Hayat pahalılığı desem ne dersiniz?
Çok kötüydü. Her şey pahalı.
Zam gelmeyen bir şey kaldı mı sizce?
Bence her şeye zam geldi.
Malum önümüzde kış, havalar soğudu, doğalgaz yakmaya başlayacağız.
O kötü yani, o kötü.
Nasıl olur faturalar, ne kadar gelir?
Şimdi ben eee, onu hiç bilmiyorum. Yaktığımız zaman belli olacak. Tabii ki yüksek olacak gibi geliyor.
İğneden ipliğe neredeyse her gün her şeye zam geliyor.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Çok zor yaşamak. Yani gerçekten ve insanlar nasıl yapacaklar hiç bilemiyorum. Evlerde kapanacaklar. Minimumda yaşamaya gayret edecekler ki zor bir durum. Nasıl geldik bu hallere bilemiyorum.
Zam gelmeyen bir şey kaldı mı sizce?
Nefes almak. Haksız mıyım? Her şey zamlı. Su, gaz, elektrik.
Elektrik ve doğalgaza da zam geldi, malum önümüzde kış.
yirmi şey yüzde yirmi geliyor. Vallahi bilmiyorum başka ne kaldı. Suya da gelir.
Süt, kahve, çay, akaryakıt.
Evimizde oturacağız, çayımızı yapacağız. Ondan sonra evimizde pişireceğiz.
Çay da pahalı, içebilecek miyiz?
Artık çayımızı içeriz diye umuyorum yani, yapmayın. Karadeniz'den getiririz, ne yapalım. Ama şu var, yaşamak çok zorlaştı. Orası bir gerçek. Nereye gidecek böyle bilmiyorum memleket ama bir çare bulmaları lazım.
Hayata zam gelmedi bir tek.
Nasıl fiyatlar, nasıl değerlendiriyorsunuz? Her şey ateş pahası.
Her şey ateş pahası, berbat. Yaşamak zorlaştı, tamamıyla zorlaştı.
Malum önümüzde kış, elektriğe, doğalgaza şimdiden zam geldi, duydunuz mu?
Duymaya gerek yok ya, zaten yaşıyoruz. Duymamıza gerek yok.
Ne kadar gelir faturalar?
Valla zaten çok geliyor, herhalde daha fazla gelecektir.
Zam gelmeyen bir şey kaldı mı sizce?
Kalmadı.
Bir genç olarak peki gerçekten istediğiniz şeyleri alabiliyor musunuz?
Yok, alamıyoruz hiçbir şekilde. Hiçbir şekilde alamıyoruz.
Geçmiş senelere kıyasla peki fiyatlar nasıl sizce?
Yani bir üç dört sene içinde her şey on katına çıktı neredeyse. Öyle düşünüyorum.
Malum kış da geliyor, montunuz, kabanınız, botunuz var mı? Alabilecek misiniz?
Onlar var çok şükür, onlarda bir sıkıntı yok. Ama olmayanlar için üzülüyorum ben de.
Sizce zam gelmeyen bir şey kaldı mı?
Zam gelmeyen ürün Türkiye'de neredeyse kalmadı denebilir. Yani çok küçük bir tüyo vereceğim. Balık çorbası nedense zamlanmadı balıkçılarda. Ama onun da vakti yakındır diye düşünüyorum.
Her şey zamlandı.
Artan fiyatları, hayat pahalılığını peki nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani birikim yapmış olmak gerekiyordu önceden ama önceki yirmi yıl insanlar yarın yokmuş gibi harcadılar. Bu hayat pahalılığı bütün dünyada olan bir şey ama Türkiye'yi daha sert vuruyor tabii ki. Mesela ben iki bin sekiz Yunanistan ekonomik krizinden biliyorum. Millet e, apartmanına soba kuruyordu. Şimdi bunları geri göreceğiz. Mesela Türkiye'de yani her semtte olmasa da böyle bir sürü semtte İstanbul'da ben şeyi tahmin ediyorum. Evinde soba kuracak adam. Mikro nasıl ya uydu anten gibi soba bacaları çıkacak kışın. Vaziyet bu.